o onun gıdayı yaratan o gıdaya Rabbim tat veriyor, koku veriyor, renk veriyor mele ona böyle. kulağını bunu sevdiriyor böyle. İştah veriyor mele böyle. Bir e damak tadı veriyor mele ona böyle. Bir damak tadı mele ona veriyor. Ne gerekiyor? Şükür. Elhamdülillah, yeter mi? Yeter muhtemelen. Neden? Çünkü nimetlerin yararı yalnız damağı değil ki. Onlar bütün beden yararlanıyor. Yani su da kalmıyor. İçeriye gidiyor. Bu tabi sindiriliyor, azım oluyor, kana karışıyor. Bütün kan damar bütün bedene dolaşıyor. Hücrelere gıda götürüyor. Kendi hücre oluyor. Bu oluyor bunlar böyle. Organları beşli bunlar böylece. Bütün beden bundan yaralanıyor. Ne gerekiyor? Şükür. Velhamdülü iman şükre. İyi emeli ale davudu şükre bakın. İyi emeli ale davudu şükre. Ey Davud eli. Şükrü amel ederiz böyle. Amelle. Yani kulu değil de i'melü gibi böyle. Kulu söyleyin. Değil de. Burada i'melü. Amelle. Hangi amel? Bütün beden yaptığı ameli namaz işte bu Namaz böyle. Bütün beden yaptığı en büyük amel namazda. Bütün beden böyle. Kalpte dahil, ruh dahil namazda, gözler dahil böyle, kulak dahil böyle, el bağlanıyor. Böyle duruyor, hapse alıyor, kişi alıyor böyle. Demek ki namaz kılmayan kişi Allah'ın şükür etmiyor. Işte. Vardır.